Hani? Vay. <laughs> Harikasın kızcağım. Güzelliklerimi çekmem lazımdı biliyor musun? Bu tatlışlarımı çekmem lazımdı. Tatlışlarım benim. Güzelliklerim benim. Aa, kuşlarım benim. Burayı da sarmaşık sardı böyle. Tavana kadar gidiyor. <laughs> Tavana kadar gidiyor. Kardeş. Güzel çiçeklerim. Aa! <laughs> Hmm. Şu çiçeğimi de çekebilir miyim? Hmm, harika. Bu da cam güzelim. Yağmur yağdı şakır şakır. Güneş açar mı dersin Nagihan?
Bence açmaz.
Bu saatten sonra açmaz. Saat kaç? Yedi galiba saat. Ama var ya, hava muhteşem.
Neyse muhteşem. Gelirken kapaklanıyordum yere.
Aa, neden?
Terliklerim ıslandı.
<laughs> Terlikten niye gidiyorsun sen de?
Yağmur yağacağını nereden bileyim?
Ay canım tozlanmış bu benim güzelim. Kıyamam sana ben. Ben sana hiç kıyamam annenin kuşu. Oy, tozlandın mı sen? Tozlanmış benim kuşum, benim kuşum tozlanmış. Hemen silelim kızımı. Ay benim kızım tozlanmış.